Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minişlere oyuncu kulaklığı ve oyuncu koltuğu yapacağız. Hadi malzemelere geçelim. Kulaklık için şişelerden çıkan halkalardan Eva, silikon tabancası, oje ve makas. Şimdi oyuncu koltuğu için gerekenler: kopmuş popsocket ve kullanmadığınız bir anahtar. Öncelikle kulaklığı yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım yaptığım şeyleri beğenmişsinizdir ve siz de yapabilmişsinizdir. Gördüğünüz üzere iki tane şey yaptım ve ben ikisine de bayıldım. Sanırım şu ana kadar yaptıklarımdan en sevdiğim ikililer bunlar. Ah, mükemmel görünüyorlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.